Aslında ben çok şanslıydım. Çünkü o yıllar yazdığım her şarkı sanat dünyası tarafından çok takdir ediliyordu. Müzik insanları, solistler, sanatçılar şarkılar alıp ödüller de alıyordum. Sanat gecelerinde de inanılmaz övgüler alıyordum. Ama her sabah akşam yazdığım şarkıyı ta vapura binip karşıya ona götürüyordum. Ona kulakları çınlasın. Ya herkesin beğendiği şiirleri, şarkıları o hanımefendiye beğendiremedim. Bir tanesini bile beğenmedi. Ne okudumsa boş çıktı. Aramızda kalsın, paparazzi yok değil mi? Televole yok. En sonunda beni de beğenmedi. Çekip gitti. Kulakları çınlasın diye ona bu şarkıyı yazdım.
Senin de saçına karlar yağacak, senin de gözüne
Of of.
Yaşlar dolacak.
yaşlar dolacak.
Elbette kalbini biri yakacak.
Elbette kalbini biri yakacak. Pişman olacaksın günün birinde, yalnız kalacaksın günün birinde.
Günün birinde kalacaksın günün birinde.
Hadi eller havaya.
Hadi gidiyoruz.
Bu devran hep böyle sürüp gitmez ki. Sen de solacaksın günün birinde.
Duymak istiyorum hep beraber.
Aklına gelecek ayrılığımız. Pişman olacaksın günün birinde. Yalnız kalacaksın. Hep beraber söyler miyiz?
Söyleriz hadi.
Senin de saçına,
Yağacak,
senin de gözüne,
yaşlar dolacak.
Şimdi beraber.
elbette kalbini pişman olacaksın günün birinde. Yalnız kalacaksın günün birinde. Hadi eller!
Hadi arka taraf.
Ne geri dönecek yolun olacak, ne de tutunacak dalın kalacak.
Yolun olacak. Ne de tutunacak. Dalın kalacak. Korkarım pişmanlık sonu olacak.
Korkarım pişmanlık sonun olacak. Yalnız kalacaksın günün birinde.
Beni arayacaksın günün biri. Hep beraber.
Şimdi
Senin de saçına, senin de gözüne, elbette kalbini pişman olacaksın günün birinde. Yalnız kalacaksın günün. Hadi bir daha. Senin de saçına,
Karlar yağacak.
kulakları çınlasın gidenlerin.
senin de gözüne,
Yaşlar dolacak.
Elbette kalbin biri yakacak.
elbette kalbini pişman olacaksın günün birinde. Yalnız kalacaksın günün birinde. Beni arayacaksın günün birinde.
Vay be. Eski günler hatırlandıkça insanın gözleri doluyor. Ne diyor şarkının sonunda, duydunuz değil mi? Ne diyor? Pişman olacaksın günün birinde. Yıllardır görmüyorum hanımefendiyi. Şimdi pişman mı? Yoksa bana düşman mı? Ya da modaya uydu, botokslu mu şişman mı bilmiyorum. Ama iyi ki gitti.